Kolay gelsin. Selamünaleyküm amca. Merhabalar, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın amca?
Çok teşekkürler, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sen ne yapıyorsun burada?
Ben mısır unu ile meşgulüm şu an.
Mısır unu yapıyorsun.
Evet, evet. Üç kısımlar ince, dişi, kalın. Bunları harman yapıyorum. Biraz sonra elekten geçecek ve tartıya gidiyor, satıyoruz. Şu an mısır unuyla meşgulüm.
Ya.
Değirmeni de çok seviyoruz. Değirmen bir kültürdür. Kültürümüzü yaşatıyoruz.
Adınız neydi?
Benim adım Muhammed ama Nami diğer dağların reisi diye anılırım ben buralarda.
Ya.
Dağların reisi. Ömrüm dağda geçti.
Ne yaptın dağlarda Mami amca?
Ben rehberlik de yaptım, eğitmenlik yaptım. Dağ profesörü gibi.
Ha.
Bilmediğim yer yok. Artvin Rize arası. Evet.
Peki Mami amca, bu arılar ne yapıyor onların içinde?
Arı şimdi çiçek olmadığı için bir nevi o da aç kaldı.
Besleniyor.
Misir unundan besleniyor. Burada nişasta var.
Ki bu mısır ununun ilk aşaması nasıl oluyor Mami amca?
Misir unu ilk aşaması, bunun içinde misir var.
Mısırı kurutuyorsunuz.
Tabii ki misir, o türküsü de var. Misiri kurutun.
Mısırı kuruttum mi, dağlarda unuttum mi, güneş çarpık girendi, bunları unuttum mi?
Gibi gibi. Misir kuruyor, değirmen haline geliyor, buraya konuyor ve ayarlar çekiliyor. Mesela bütün köylerde de değirmen var.
Ne ayarı?
Kalın öğütüyor, ince öğütüyor. Sorun yok, hareket etmiyoruz.
Sokmuyor mu bunlar?
Burada şimdi standart bir ayar çekti.
Mami amca, bu arılar sokmuyor mu, korkmuyor mu?
Çok çok darlanırsa sokar.
Seni sokuyorlar mı?
Ya sokuyor, alerjim yoktur. Biraz kaşınıyor o kadar. Evet.
Ya acımıyor mu hiç?
Ya acıyor da alıştık gibi.
Alıştın artık. Ee Mami amca, şimdi bunlar nasıl oluyor? İlk mısırı kurutuyoruz.
Mısırı kurutuyoruz.
Ambarda unutuyoruz.
Normal yani hazırlanıyor.
Sonra
Ondan sonra değirmenler eskiden Karadeniz'de veya bizim köylerde beşer tane su değirmeni. Bak su değirmeni, şimdi elektrikli değirmenler var. Unu yakıyor. Bu tadı veremiyor.
bu elektrikli değil mi?
Yok. Bu şimdi bizim doğal su geliyor. Doğal su ile dönüyor.
Aa, bunda elektrik yok mu?
Yok. Elektrik müessese bu tesisin elektriği kendimiz üretiyoruz. Jeneratörler var dışarıda su ile o da.
Ee,
Biz tamamen doğal burası. Bu da su ile çalışan bir değirmendir.
su nerede?
Onu biraz sonra dipte yani şu, şu an biz suyun üstünde oturuyoruz.
Tamam.
Çarkın üstünde oturuyoruz.
E su bunu nasıl çeviriyor peki?
Çark var, çarka su vuruyor, o dönüyor, onu mekanizmayla bunu çeviriyor. İki taş arası boşluk mısırı öğütüyor, taraklanıyor. Şimdi evet, ayar çekilmiş, hep aynı ayarda öğütüyor şimdi biz sattığımız için.
Suyun gücünü, kudretini gördünüz mü?
Bunun bazen daha ince, daha kalın oluyor.
Mısır ununun incesi mi, kalını mı, hangisi daha makbul?
Şimdi şöyle bir ekmeklik var, bir sütlü yemekler yapıyoruz. Hatta hatta çok eski zamanlarda iyi hatırlıyorum, bunun üç kısmı şu kısımlardan Nişasta türü un alınıp bebek maması yapıyorlardı.
Maması, evet.
Köylerde buğday yok, kimse yok. En iç kısımdan bebek maması. Ha mısır unu çok ince olursa ekmek olmaz. Çok kalın olursa sevmeyebilirsin. Kişi kendine göre bir ayar çekiyor o köy değirmenleri. Burada sattığımız için elekten geçiyor. Standart bir ayar çekiyoruz. Bir de değirmenin özelliği kalınları dışarı atıyor. İnceleri yakın yere. Biz bunu harmanlıyoruz.
Siz bunu nasıl ayarlıyorsunuz peki?
Yok. Ayar şudur.
Aha.
İnce ayar o. Eğer su düşerse bu yavaşlıyor. O zaman misir fazla geldi mi duraklar. Misiri döken budur. Bu sallanınca ona ayarlı misirdir.
Aa.
Şimdi bu böyle boş döner veya buna bakacaksın.
Aa.
Eğer boşaldıysa değirmeni boşa çevirmiyoruz. Bak hızlanacak. O taşa yazık, hemen bırakıyoruz.
Aa.
Yani boş kaldı mı taş sürter, yazık oluyor. Hem dönüş ayarı hem bunun iyi. Tabii bu bunu şimdi ince kalan harmanlanacak. Biraz sonra orada elekten geçireceğim ve poşetleniyor. Rahmetli benim babam değirmen ustasıydı. Köyde gezdirirlerdi bunun. Özel yapımları var. Bu iç mil nasıl dönüyor, neyle örülüyor. Farklı bir şey. Değirmen hakikaten bir kültürdür yani.
Tabii ki bizim kültürümüz.
Bir kültürdü ve değirmendeki aşklar da güzel olurdu. O
Ya ne aşkı?
normal insan aşkı yani.
Değirmende aşk mı yaşıyorlarmış?
Şöyle düşün. Köylerde köyün içinde su yoktu. Değirmenler bayağı uzaktaymış o zaman.
Ee?
Belki kızlar gittiği zaman öbür dereden oğlan da gelebilir, giderdi. Değirmene gidip eğer az kaldıysa beklemek zorundasın. Onu bitirip eve döneceksin. Boş dönmeyecek. Geceye kalanlar olurdu, ırmaklarda korkardı. Yani öyküler, masalları çoktur değirmenin. Türküleri çoktu.
Ama var mı türküsü?
Ve değirmende oturdum mu çok tatlı da uyku geliyor.
Sesi tabii ninni gibi.
Yani insanı uyutur böyle.
Mami amca, peki senin hiç öyle bir sevdalığın oldu mu?
Yani olmadı.
Nasıl olmadı?
Olmadı. Ben çünkü çok fazla değirmende kalmadım aslında. Daha sonraları belki adapte oldum. Veya şimdi bu benim için bir hobidir.
Hı.
Pamuk dede derler, Haydi'nin dedesi derler. Hoşuma da gidiyor. Efendim.
Peki bu değirmende mısırı koydun. Kaç saat beklemek lazım ya da hep başında durmak mı lazım Mami amca?
Koyduğun misire bağlı. Bu şimdi burada dolu.
Ha.
Dönüşüne bağlı bu süre beş altı saat sanıyorum. Eğer su azalırsa mesela sabah suyumuz yaprakla yıkanmıştı. Çok yavaş dönüyordu. O üç güne bitiremezdi bunu.
Suyun hızına da bağlı.
Tabii ki değirmenin suyun hızına bağlı, buradan indiği misire bağlı.
Ne kadar yağmur yağarsa.
Buraya dolu saatler sürebilir. Üç saate edebilir. Koyduğum misire bağlı.
Karadeniz'de mısır ya da mısır unu ne demek Mami amca?
Şimdi şöyle diyelim, bizim coğrafi olarak çok engebeli bir arazi değil.
Evet.
Burada buğday ekimi yapamazsın. Sulak alanlarımız yoktu. Buğday o zaman çok uzaklardan gelirdi veya köylerde araba yolu yoktu. Taşımak falan zordu. Hasbelkader misir ekiyorlardı. En kolay, en kestirme işte budur. Misir ekmeği, misirle yapılan lahana ile uyum sağlayan budur. Misirsiz Karadenizli yapamaz. Mutlaka sofrasında misir ekmeği olacak. Bir dilim olsa bile olacak.
Mısır ekmeği evde yapılır mı?
Tabii ki, tabii ki evde yapılıyor.
Nasıl yapılır?
Mısır ekmeğin hiçbir katkısı yok bunun.
Evet.
Yani kişiye bağlı tabii, hamsili yaparsan bilmem ne, o ayrı da normal ekmek, su, tuz, un. O kadar karıştırıyorsun bir kıvamında, tepsiye koy, fırına ver.
Evet.
O kadar çıktığı zaman nar sarısı gibi, hele işte balık malık varsa iyi gider mısır unu.
Oh, mis gibi. Ben de çok severim. Çok güzel olur. Sen kemençe de çalıyorsun.
Biraz, biraz.
Biraz. E hadi bize çal o zaman, değirmenin başında nasıl oluyormuş ben de merak ettim.
Bilmiyorum yani, madem gelmişken gösterelim.
Olur.
Ama yine ses sizden kardeş.
Yok vallahi sen söyleyeceksin.
Yok, ses sizden, benim sesim. Misiri kurutun mi, ambarda durutun mi, nenen çarık giyerdi, oy bunları unutun mi?
Ambarda duruttun mi, nenen çarık yerdi, bunları unuttun mi, bunları unuttun mi, mısırı kuruttun mi, ambarda duruttun mi, nenen çarık yerdi, bunları unuttun mi, bunları unuttun mi?
Misiri kurutun mi, ambarda durutun mi, nenen çarık giyerdi, oy bunları unutun mi, bunları ah. Gitmişsin Almanya'ya, almışsın bir araba. Gitmişsin Almanya'ya, almışsın bir araba. Köyün garibanına demiyorsun merhaba. Köyün garibanına demiyorsun merhaba. Misiri kurutun mu, ambarda durutun mu? Nenen çarık giyerdi, oy bunları unuttun mu?
Senin sesin de bayağı yanık.
Aslında şair demiş ki, inelim değirmene, öğütelim unları, öğütelim unları. Güneşe çevirelim bu karanlık günleri, bu karanlık günleri.
Dere akar dere, taşları yıka yıkar, taşları yıkar yıkar. Bu dünya bir pencere, her geçen bakar gider o. Böyle devam eder kardeşim, devam eder.
Mami amca peki kemençe çalarken horon tepilir mi?
Tabii ki, tabii ki.
Ya hadi bize bir göstersene.
Ya biz Karadeniz'de suyun sesiyle, onun sesiyle bunu hiç sesi çıkmasın, görsün bunu, o başlar adam.
Ya. Hadi bize bir de horon tep ha. Mami amca. Ha uşağım ha.
Geçirdim hayatımı sefalet zulüm ile, sefalet zulüm ile. Oy. Hep beraber. Geçirdim hayatımı sefalet zulüm ile, sefalet zulüm ile. Oy. Dertlerimi paylaştım, dertlerimi paylaştım, kemençe tulum ile, kemençe tulum ile. Oy, oy.
Mami amca, nereye gitsek herkes böyle sanki belinde taşıyormuş gibi bir kemençe çıkarıveriyor burada. Neden?
Şimdi aslında kemençe Rize ve Trabzon ağırlıklıdır. Siz şimdi kemençe hep Karadeniz, tabii ki Karadeniz'in öz müziğidir. Bizim bu yöre tulum ağırlıklıdır. Çok fazla kemençe yok. Tabii ki giydiğin kıyafet, kemençe kıyafeti, gezdiğiniz yerler doğrudur. Kemençe insanı hoplatır. Fakat bu biraz daha kapalı alan, tulum açık hava enstrümanıdır. Daha ağır sesli. Yani bu da tulum olsa bunun sesini bastırır.
Bastı.
Müziksiz, hareketsiz Karadeniz insanı zor durur.
Dur.
Yani benim özel hevesliyim turistlere falan böyle çok da ustası değilim de gelen gidene eşlik ediyoruz.
Hadi böyle hızlı bir horon bize bir tep. Kemençeyi duydular mı Karadenizler Mami amca hemen bir horona tutuşu veriyorlar.
Aynen.
O, o genimizde var.
Peki turistler ne yapıyor?
Bazen onlar da ya makine veya eşlik etmeye güya çalışıyorlar. Ben çok turisti de eğittik. Geceler yaptık bilmem ne. Derüleyi bile söylettim. Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı. Oynayın kız oynayın durmanın ne kârım. Ha bu köyün içinde acayip bekarım. Ha bu köyün içinde acayip bekarım. De böyle. Akar hemşin deresi, akar hemşin deresi. Çat düzüne göl olur, çat düzüne göl olur. Büyüğü evlenince, büyüğü evlenince. Küçüğüne yol olur, küçüğüne yol olur. Kara kuş yuva yapar, kara kuş yuva yapar. Ağacın da ruhine, ağacın da ruhine. Bekar kızlar ne yapsın, bekar kızlar ne yapsın? Ayder'in soğuğuna, Ayder'in soğuğuna. Kalk oyna, oyna, oyna.
Mami amcacığım sen ne güzel kemençe çaldın. Elini ayağına sağlık.
Beğendin ise
Kulaklarımızın, canım benim, kulaklarımızın pası silindi.
biz de teşekkür ederiz.
Canım, canım, canım Mami amcacığım.
Ağzınıza, yüreğinize sağlık arkadaşlar. Biz doğal neysek budur, hiç katkımız yok.
Ya ne güzel, ben de öyleyim Mami amcacığım ya, vallahi aynen.
Allah razı olsun cümlemizden, biz budur.
Sen değirmende öğütü ver, ben de eleyim, sana biraz yardımcı olayım Mami amcacığım, olur mu?
Lütfen, pek de yakışır size, pek de yakışır.
Mikrofonu. Teşekkürler.
Karadeniz'de hava serin, elimde sıcacık çay. Bir tarafımda kuzine. Eskiden pilita derlermiş burada. E, odun ateşi. Ah! Yandım. Ay. Bunlar beni yakacaklar. <laughs> Eskiden olsun. Pilita derlermiş. Şimdiki adı kuzine. Hatta şöyle karıştıralım, bu da mı sıcak? Gümbüz sular kaynıyor. Fışır fışır. Çayımız var. Oh mis gibi Rize çayı. Ve tabii ki diğer tarafta dayanamadığım tek şey. Patatesimiz sıcak sıcak mis gibi. Vallahi bu patatesleri yemeden beni kimse buradan şuradan şuraya götüremez. Çekim mekim yok. Alıyorum. Bakayım sıcak mı? Azıcık sıcak ama olsun. Ben soyarım. Oh, dumanı üstünde mis gibi kokuyor vallahi. Ekip de nasıl bakıyor bana bir bilseniz. <laughs> Hadi çıkın kayıttan arkadaşlar, ben bunu yemek istiyorum. İnsanları vallahi aşerdireceğiz, günah ya. Her şeyi yiyip yiyip duruyorum, lezzetli lezzetli, ağzım sulandı vallahi. Tuzumu da dökeyim. Öf diyorum, öf, öf, öf.
Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Oy. Vay seni Cerrahpaşa, içmem suyundan içmem, içmem suyundan içmem. Oy. Bir dahaki seneye yolcu da gelir geçmem, yolcu da gelir geçmem. Oy.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.